Hazır tercih dönemi de gelmişken bir video hazırlamak istedim. İngiliz dili ve edebiyatı okumak nasıl bir şey? Öncelikle umarım sınavınız iyi geçmiştir. Umarım beklediğiniz sonuçları almışsınızdır. Benim de kız kardeşim bu yıl sınava girmişti. Aynı şekilde o da tercih verecek bu yıl. En başta da belirttiğim gibi hazır tercih zamanı gelmişken sanırım iki Ağustos'ta bitiyor tercihler. Bu kısa zaman diliminde kendi bölümümle alakalı bir video hazırlamak istedim. Aynı zamanda kendi okuduğum okulla da alakalı bir video olacak bu. Hiç uzatmadan başlayayım isterseniz. Öncelikle bu bölümü tercih edecek olan insanların genel olarak sorduğu soru şu oluyor. İngiliz dili ve edebiyatı okursam ne olabilirim? Buna çok kısa ve çok net bir şekilde şöyle cevap verebilirim. Her şeyi olabilirsiniz. Her şeyden kastım şu. Yayın evlerinde çalışabilirsiniz. Çevirmenlik yapabilirsiniz. Formasyon belgesi alarak öğretmenlik yapabilirsiniz. Hiç formasyon belgesi almanıza gerek yok. İngilizce bildiğiniz için özel ders verebilirsiniz. Onun dışında belediyelerde çalışabilirsiniz. Bakanlıklarda çalışabilirsiniz. Burada önemli olan şey sizin vizyonunuzun ne kadar açık ve geniş olduğu. Aynı zamanda bilincinde olmanız gereken durum ise şu. Siz İngilizce biliyorsunuz. Çoğu kimse, özellikle bölümün içinde okuyan umutsuz kişiler, bunu böyle söylemek istiyorum çünkü gerçekten ben öyle olduğunu düşünüyorum. Bu bölümü okuyunca ne olacak? Zaten bölüm okuyunca hiçbir şey olunmuyor gibi konuşabilir, sizi düşürebilir moral olarak. Öncelikle şunu bir netleştirelim. Ne olmak istediğiniz, ne olacağınız tamamıyla sizin azminize bağlı bir şey. Örneğin ben mezun olduktan sonra ilk işimi O S C E ile yapmıştım. Ben iki bin on sekiz yılında mezun oldum. İşte iki bin on sekiz yılında olan seçimden bahsediyorum. Ülkemize gelen gözlemcilere tercümanlık yapmıştım. Düşünün, yeni mezun olmuştum ve yaptığım iş buydu. Euro bazında para kazanmıştım o dönem. Bunu da şu yüzden söylüyorum. Bölüm okuyunca hiçbir şey olunmuyor, sadece öğretmen olabiliyorsun diyen insanlara kulak asmayın. Çünkü böyle bir saçmalık yok kesinlikle. En başta da söylediğim gibi bilincinde olmanız gereken konu şu. Dil biliyorsunuz. Dil bilmek gerçekten çok çok büyük bir ayrıcalık bu ülkede. Çünkü her ne kadar hepimiz İngilizceye hakimiz gibi görünse de çok iyi İngilizce bildiğini iddia eden insanlar bile gerekli sınavlardan yüksek puanlar alamıyorlar. Yani aslında hepimiz İngilizce biliyor değiliz. Çat pat İngilizce bilmekle tamamen bir dili bilmek, konuşmak farklı şeyler. Burada bir anlaşalım. Ben İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümü kazanmadan önce, bu bölüme girmeden önce İngilizce ile alakalı bir dershaneye gidiyordum. Çünkü benim lisemde dil sınıfı yoktu. Her ne kadar açılmasını istesek de, bunun için imzalar toplasak da bizim için bir dil sınıfı açılmamıştı. Hatta çok iyi hatırlıyorum. O dönem dediler ki biz İngilizce için sınıf açarsak Arapça için de sınıf açmamız gerekir dediler ki çok saçma bir şey. Çünkü Zaten Arap dili ve edebiyatı seçmek için de yine dil sınavına giriyorsunuz. Yani yine Y D T'ye girmeniz gerekiyor ki başka dillere yönelebilin. Yani her türlü İngilizce bilmeniz gerekiyor. Bunu söylemeye çalışıyorum. Okulumda hiçbir şekilde dil sınıfı olmadığı için ve benim de lisedeki rol modelim hep İngilizce öğretmenlerim olduğu için İngilizce ile alakalı bir şeyler yapmak istiyordum. Ve o dönem sağ olsun ailem beni bir dershaneye gönderdi ve dershanede hazırlık yaptım. Ben dershanede gördüğüm İngilizceden sonra okuldaki İngilizcenin ne kadar yetersiz olduğunu fark ettim. Eğer bir dil sınıfım olsaydı eminim bu kadar fazla bir açıklık hissetmezdim. Çünkü dil sınıflarında da yine aynı şekilde ben dershanede nasıl gördüysem aynı müfredatla ilerliyor öğretmenler. Şu andaki dil öğrencileri de zaten benim ne demek istediğimi anlıyordur. Normalde bizim liselerde, yani düz normal bir İngilizce dersine girdiğimizde gördüğümüz İngilizce ile bölünmüş İngilizce anlatımı farklı oluyor. Biz dili normalde dört aşamada öğreniyoruz biliyorsunuz. Okuma, yazma, dinleme ve konuşma. Bu dört yeteneği de edinebilmeniz gerekiyor ki siz İngilizceyi konuşabilecek yeterli kapasitede bir insan olabilin. Diyelim ki artık bu dil yeteneğini edindik. Daha sonra İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümü yazmak istiyoruz. Şimdi size birazcık bölümden bahsedeyim. Kendi okuduğum üniversiteden bahsedeyim. Burayı biraz hızlı atlıyorum çünkü asıl videonun konusu üniversitedeki bölüm olduğu için atlıyorum haliyle. Zaten videonun başında da söyledim, yine söyleyeyim. İngiliz Dili ve Edebiyatı okuduktan sonra az önce saydığım mesleklerin hepsini yapabilirsiniz. Bu bölümü okumadan önce size şu konuda uyarmam gerekiyor. Eğer puanınız İngiliz Dili ve Edebiyatı değil de İngilizce öğretmenliği okuyacak kadar, yani biraz daha yüksekse ve öğretmen olmak istiyorsanız kesinlikle İngilizce öğretmenliği okumanız gerekiyor. Çünkü İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümleri öğretmen yetiştirmek için değildir. Bakın, öğretmenlik yapamazsınız, bu kabiliyetiniz olmuyor demiyorum. Kesinlikle böyle bir şey yok çünkü. İnsanlar nedense bunu çok dramatik hale getiriyorlar. Sanki İngilizce öğretmenliği bölümünde İngilizce öğretiliyormuş ve İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümünde kesinlikle İngilizce ile alakalı hiçbir şey öğrenemiyormuşsunuz ya da bu dili öğretemeyecek kapasitedeymişsiniz gibi görülüyor bazı insanlar tarafından. Böyle bir şey yok. Dediğim gibi formasyonunuz olmasa bile bir çocuğa, bir lise öğrencisine ya da İngilizce öğrenmek isteyen herhangi birine İngilizce öğretebilirsiniz bölümden mezun olduğunuzda da. Ama demeye çalıştığım şey şu. Eğer niyetiniz öğretmen olmaksa ve puanınız yeterliyse bölüm değil öğretmenlik okumanız gerekiyor. Ki bölümde okuduğunuzda öğretmen olmaya karar verdiğinizde formasyonla şunla bununla uğraşmayın. Zaten bölümlerin amacı liseye, ortaokula, ilkokula öğretmen yetiştirmek değildir. Bölümlerin nihai amacı akademisyen yetiştirmektir. Bunun bilincinde olarak bu bölümü seçmeniz gerekiyor. Bir diğer dikkat edilmesi gereken şey şu. Çoğunlukla bazı kesim insanlar, özellikle bu bölümü seçip bu bölüme gittikten sonra fark edeceksiniz.
Öylesine yazmış oluyorlar bu bölümü. Öylesine yazmış olanlardan kastım da şu. Okumayı sevmiyor. Verilen kitabı okumak yerine onun filmini izlemeyi tercih ediyor. Hiçbir şekilde zamanı yokmuş gibi davranıyor ki öğrenciyken gayet bol zamana sahibiz. İnsanı meşgul edecek en fazla maddi durumlar olabilir. Onun dışında eğer bir maddi problemi yoksa bir öğrenciyi çok fazla meşgul edecek bir durum yok üniversitede. İşte bu bazı insanlar boş zamanlarının olmadığını iddia ederek verilen bir kitabı bile okumak istemiyorlar. Adı üstünde İngiliz Dili ve Edebiyatı. Eğer bir edebiyat bölümünde okuyacaksanız okumayı seven bir insan olmanız gerekiyor. En önemlisi bir bölümde okuyacaksanız araştırmaya meyilli, araştırmaktan hoşlanan, meraklı bir insan olmanız gerekiyor. Demem o ki İngiliz Dili ve Edebiyatı gibi edebiyat bölümleri öylesine boşta kalmamak için yazılacak bölümler değil. Çünkü içine girdikten sonra fark edeceksiniz ki zor, zor bir bölüm. Yani burada kolay deyip sizi kandırmak istemiyorum. Evet, ben çok severek okudum ve bana inanılmaz zordu, gerçekten çok zor diyebileceğim kadar zor gelmiyordu. Çünkü dediğim gibi severek okuyordum. Bu çok önemli. Severek okursanız evet normal zorlukta bir bölüm ama hiç istemeden sırf boşta kalmamak için yazıp geldiyseniz bu bölüme evet zorlanacağınız bir bölüm olduğunu söyleyebilirim. Benim mezun olduğum yılda, yani liseden mezun olduğum zaman kazanabildiğim çok fazla bölüm vardı. Mesela İstanbul'da da üniversiteler kazanabiliyordum ama istediğim bölüm değildi. Benim istediğim bölüm özellikle İngilizce ile alakalı bir bölümdü ve öğretmen olmak istemiyordum. Yani amacım hiçbir zaman öğretmen olmak değildi. Ve açık konuşmak gerekirse ben ailemle aynı yerde, aynı şehirde okumak istemiyordum. Burada ailemi kötülemek için söylemiyorum. Ne demek istediğimi anlıyorsunuzdur. Yani ailenizden artık biraz uzaklaşmak istediğiniz bir döneminiz oluyor. Dolayısıyla ben İstanbul'da okumak istemiyordum. İstanbul'da okumak istemememin bir diğer sebebi de ulaşım problemiydi. Ailenizle aynı şehirde olduğunuzda, okuduğunuzda eğer bir yurtta kalmıyorsanız evden git gel yapmak zorunda kalıyorsunuz ve İstanbul'da yani bütün üniversiteler neredeyse karşıda ya da benim bulunduğum semtten uzakta idi ve benim evden git gel yapmam imkansızdı. Evet yapabilirdim ama saat beşte kalkıp sekiz dersine yetişmem gerekiyordu. Bunu her gün yaptığınızı düşünün. Sizi gerek mental gerek fiziksel olarak çok yoracak bir süreç bu. Ve zaten aile evi sıkıntısı var biliyorsunuz. Ve zaten aile evi denen bir şey var. Yani hani dersleri nasıl çalışacaksınız, neye nasıl odaklanacaksınız. Evet, destekleyici aileler var ama dediğim gibi ben sadece İstanbul'dan uzaklaşmak istediğim için İstanbul'la alakalı hiçbir şey yazmak istemiyordum. Zaten istediğim bölümü tutturamamıştım İstanbul'da. Ankara'yı tutturabiliyordum mesela. Ve benim yazdığım bölümler hep İngiliz Dili ve Edebiyatı'ydı. Hani bunu da söyleyeyim.
Başka nereleri yazmıştım? Konya'yı, Tekirdağ'ı, Çanakkale'yi yazmıştım galiba. Eskişehir'i yazmıştım. Eskişehir'i sonradan sildim. Bu tercih döneminde özellikle dikkat etmeniz gereken konulardan birisi de, bunu da söylemiş olayım. Ee, özel şart ve koşullar kısmına mutlaka bakmanız gerektiği. Eskişehir'i özel şart ve koşullarda bana uymayan bir seçenek olduğu için silmiştim mesela ben. Akdeniz Üniversitesi'ni yazmıştım Antalya'da. Yani birçok yeri yazdım aslında. Ve son olarak şu anda da mezun olduğum üniversitem olan Atatürk Üniversitesi'ni, işte Van yüzüncü Yıl Üniversitesi'ni, daha doğuda olan üniversiteleri yazmıştım. Bu noktada kesinlikle kendi kardeşime de sürekli olarak söylediğim bir şeyi söylemek istiyorum size. Genellikle batıda okuyan öğrenciler doğuyu gözlerinde çok büyütüyorlar. Özellikle aileler doğu konusunda çok büyük sıkıntı çekiyorlar tercih döneminde. Bunun çok gereksiz bir düşünce olduğunu düşünüyorum. Şu anda da mesela ben doğuda yaşıyorum ve gözümde büyüttüğüm kadar korkunç değil. Evet, şehir hayatına alışkınsanız, İstanbul gibi hani kozmopolit bir şehrin yaşantısına alışkınsanız doğu ilk etapta size sıkıcı, bunaltıcı gelebilir. Daha sakin bir hayatınız varsa, mesela çok fazla gürültüyü, kalabalığı, şunu bunu sevmiyorsanız Doğu gayet normal geliyor. Özellikle Erzurum mesela bana hiç yabancılık çektirmedi bu noktada. Çünkü Erzurum da gayet hareketli bir şehirdi. Özellikle öğrenci şehirleri böyle oluyor. Mesela Eskişehir de aynı şekilde öğrenci şehri olduğu için öğrenciler geldiğinde şehir de hareketli oluyor haliyle. Doğal olarak Erzurum bana kötü hissettiren, işte beni zorlayan bir şehir olmadı. Erzurum'la alakalı bir diğer problem de şu, çok soğuk olduğu söyleniyor. Eğer soğuğa hiç dayanıklı değilseniz, evet gerçekten soğuk bir memleket Erzurum. Ama ben soğuğu çok sevdiğim için bana hiç sıkıcı gelmedi. Gelelim bölüme. İlk başta bölüme girdiğinizde, yani İngiliz Dili ve Edebiyatı okumaya karar verdiğinizde bir hazırlık sınavına tabi tutuluyorsunuz. Bu sınav da format olarak Y D T'ye benziyor birazcık. Yani çoktan seçmeli bir sınav. Bir diğer bölümü de writing bölümü. Burada da sizden verilen konuyla alakalı bir kompozisyon yazmanız bekleniyor. Bu süreci geçtikten sonra eğer yeterli puanı alırsanız direkt birinci sınıftan, yeterli puanı alamazsanız hazırlık sınıfından başlıyorsunuz bölümü okumaya. Bu da toplamda beş yıl demek oluyor. Ben toplamda beş yılda, yani hazırlık bölümünde okuyarak bu bölümden mezun oldum. Diyebilirsiniz ki madem dershaneye gittin nasıl becerdin hazırlık sınavından kalmayı? Çünkü ben yani dershanede çok fazla iyi bir öğrenci olduğumu söyleyemem. Hani diğer öğrencilere nazaran işte işi çok ciddiye almıyordum. Biliyorsunuz liseliyken biraz daha uçarı oluyorsunuz. Kafanız başka yerlerde oluyor. Kısacası benim sorumsuzluğumla alakalı bir durumdu bu. Ama şu an geçmişe dönüp baktığımda hala bile iyi ki hazırlık okumuşum diyorum. Çünkü ben birinci sınıfa geçtiğimde bizden sonraki, yani bizim alt devremiz olan Ve hazırlık sınavından geçen insanlar bocalayabiliyorlardı. Bunu görebiliyorduk. Her neyse, hazırlık sınıfına giderseniz eğer bildiğimiz İngilizce dersleri alıyorsunuz. İşte edebi metin inceleme diye bir ders var. Ama bu nasıl bir ders biliyor musunuz? Çok fazla, yani bir edebiyat öğretmeni gibi incelemekten bahsetmiyorum. Çok temel seviyede. Bu öykünün ana fikri ne olabilir? Şu neyi ifade ediyor olabilir gibi. Yani normalde de edebiyat dersinde bir paragrafı okuduktan sonra bize sorulan sorular soruluyordu. Böyle bir dersten bahsediyorum. Bu derste niye veriyorlar? Hani sizi bölüme hazırlamak için aslında. Onun dışında verilen tüm dersler dört temel becerinizi geliştirme üzerine olan derslerdi. Bu arada bölümde İngilizce Türkçe sözlük kullanmıyorsunuz. İngilizce İngilizce sözlük kullanıyorsunuz. Bunu da eklemek istiyorum. Hazırlık sınıfını geçtikten sonra dediğim gibi direkt birden başlıyorsunuz. Birinci sınıfa ilk adım attığınız gibi zorunlu olan bazı dersler var. Bunlardan biri Türk dili, biri de İnkılap tarihi. Bu dersleri her türlü alıyorsunuz. Sadece bir dönem Türk dili alıyorsunuz, bir dönem İnkılap tarihi alıyorsunuz. Bu şekilde ilerliyor. Bu derslerin dışında öğrenmeniz gereken en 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 önemli ders Introduction to English Literature, The Survey of English Literature diye de geçiyor. Bilmiyorum, çok farklı şekillerde söylenebiliyor ama temelde size bütün bir İngiliz tarihini, yani dönem dönem anlatan ana ders olarak söyleyebilirim bu dersi. Bu dersten kalırsanız dönemde çok büyük sıkıntı yaşarsınız. Onun dışında klasik edebiyat dediğimiz bir ders oluyor. Bu da klasik dönem edebiyatları, yani işte Yunan edebiyatından bahsediyoruz. Bazı bölümlerde Roma edebiyatına da giriş yapılıyor ama genel olarak bizi ilgilendiren kısım Yunan edebiyatı olduğu için, zaten Roma edebiyatı da Yunan edebiyatından etkilenen bir edebiyat olduğu için yani genel olarak Yunan edebiyatıyla alakalı bir şeyler öğreniyoruz diyebilirim. Normalde öğrendiğimiz İngilizceye ek olarak bir de farklı bir dil almamız bekleniyor. Bu da Almanca ve Fransızca. Yani bizim üniversitemizde öyleydi. Başka üniversitelerde İspanyolca falan da varmış yanılmıyorsam. Ama dediğim gibi bizde Almanca ve Fransızca vardı. Bunun tercihini siz yapıyorsunuz. Dönemin başında seçiyorsunuz dersi. Ve ben çok büyük bir e, aptallıkla Fransızca seçmiştim. Fransızca benim için inanılmaz zor bir dildi. Bir diğer ders İngiliz kültür tarihi. İngiliz kültürünü, İngiliz halkını, İngiltere'nin özelliklerini hani daha kültürel anlamda öğreniyorsunuz ki bu da çok önemli oluyor ilerleyen dönemlerde, zaten üstüne ders eklendikçe farkına varıyorsunuz bunun da. Son olarak Amerikan kültür tarihi. Burada da Amerika'nın işte keşfinden tutun da Amerika'da neler olmuş, neler bitmiş, hani tarihi bir bilgi olarak düşünün. Amerikan kültürünü öğreniyorsunuz. Buna giriş yapıyorsunuz. İkinci sınıfa geçtiğinizde Dil bilim denen bir dersle karşılaşıyorsunuz. Adı üstünde dil bilim. Yani size dilin nasıl oluştuğundan başlayarak İngilizce dilinin tüm özelliklerini öğreten bir ders. Şimdi buradaki derslerin isimleri değişmiş. Hani benim mezuniyetimden sonra eklenen, çıkarılan veya işte ismi değiştirilen, formatı değiştirilen dersler olmuş ama bundan sonrasını size şöyle özetleyebilirim. Kısacası en başta birinci sınıfta hani dedim ya çok önemli bir dersiniz var. The Survey of English Literature diye. Bu derste tamamen İngiliz edebiyatına dair bir bilgi ediniyorsunuz dedim ya. İşte artık bu edindiğiniz bilgiler parçalanmaya başlıyor. Siz üniversitede sınıf atladıkça bu ders sizin karşınıza şu şekillerde çıkıyor. Roman, tiyatro, şiir. Bu şekilde bölüne bölüne karşınıza çıkıyor. İşte çeşitli yüzyıl aralıklarındaki romanlar, çeşitli yüzyıl aralığındaki şiirler ya da işte tiyatro eserleri inceleniyor. Yani artık konuda biraz daha uzmanlaşmaya çalışıyorsunuz. Ek olarak bahsetmek istediğim şey şu. Bizim üniversitemizde benim okuduğum dönemde Amerikan kültürü diye bir bölüm olmadığı için biz Amerikan kültürünü, Amerikan edebiyatını da ders olarak öğreniyorduk. Bunu biraz daha azaltma yoluna gitmişler gözlemlediğim kadarıyla. Çünkü aynı üniversitede Amerikan kültürü diye bir bölüm de açıldığı için biraz daha İngiliz edebiyatı ile Amerikan edebiyatını ayrıştırmışlar. Yani ben en azından böyle gözlemliyorum. Ama yine de tamamıyla koparmak imkansız. Çünkü zaten Amerika'ya göç eden insanlar da Avrupa'dan göç eden insanlar olduğu için bunları birbirinden tamamen koparmak imkansız. Dolayısıyla siz Atatürk Üniversitesi'nde, yani benim okuduğum üniversitede İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümünü okuyacaksanız yine Amerikan kültürüyle, Amerikan edebiyatıyla haşır neşir olacaksınız. Eklemeyi unuttuğum bir diğer ders de çeviri. Çeviri dersleriniz her zaman oluyor. İşte bu yüzden yani bu dil bilim dersi, çeviri dersi, yani bu gibi daha çok dile yönelik dersler yüzünden öğretmenlik gayet tabii yapabileceğiniz bir meslek. Çünkü zaten siz İngiliz dilini nasıl oluştuğunu, oluşurken hangi süreçlerden geçtiğini ve dil öğretilirken ne şekillerde öğretilebileceğini öğreniyorsunuz. Mesela yine baktım buradan uygulamalı dil bilim. Bu ders bizde nasıl geçiyordu? İsmi tam olarak neydi hatırlamıyorum ama bu derste biz mesela dilin nasıl öğretildiğini öğrenmiştik. İşte hangi dönemlerde hangi yöntemler kullanılmış, hangi yöntemi kullansak dili daha kalıcı öğretebiliriz vesaire gibi konuları görmüştük. İşte bu yüzden diyorum hani kesinlikle öğretmen olamaz bölümden mezun olan cümlesi gerçekten tuhaf ve saçma bir cümle. Çünkü siz zaten akademisyen olduğunuzda üniversitede öğretmen oluyorsunuz. Yani her türlü birilerine ders anlatacak kabiliyette, potansiyelde bir insan olarak mezun oluyorsunuz. Mezun olduğunuzda zaten filolog ismiyle mezun oluyorsunuz. Çoğu kişi bunun ne anlama geldiğini bilmiyor. Onu da söyleyeyim. Dil bilimci demek.
Dil bilimcinin İngilizce öğretememesi gibi bir durum olamaz zaten. Bunu sürekli olarak söylüyorum ama hani bu konuda hemfikir olmak istiyorum kısacası. Onun dışında sosyal anlamda ekleyebileceğim bazı şeyleri de söyleyip videoyu bitireceğim bugün. Ben bugün yirmi sekiz yaşındayım. Eylül ayında yirmi dokuz yaşıma gireceğim resmi olarak ve bunca yıldır, bakın iki bin on sekiz yılında mezun oldum. Bir an bile pişman olmadım. Ne üniversitemden pişman oldum, ne okuduğum bölümden pişman oldum. Çünkü gerçekten severek bir şeyi okuduğunuz zaman hiçbir şekilde pişman olmuyorsunuz. Ve şu an geçmişe dönüp baktığımda benim için çeşit çeşit mesleklerin önümde açık olduğunu görmek beni mutlu ediyor. İnsanlar öğretmenlik yapamadığımız için ya da yapmayı tercih etmediğimiz için bizim boşuna okuduğumuzu düşünüyorlar mesela. Bunu çok sık söyledim. Bu kesinlikle sizin tercihinizle alakalı. Mesela videonun en başında size çalıştığım ilk işten bahsetmemin sebebi buydu. Aynı şekilde bireysel anlamda çeviriler yaptım. İsterseniz siz de yapabilirsiniz bunları. Ya da işte sertifikalar alıp yeminli tercümanda olabilirsiniz. Ne bileyim ben, formasyon belgesi alıp illa öğretmen olmak istiyorsanız öğretmenlik de yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin vizyonunuzla alakalı bir şey. O yüzden bu bölümü yazdığınız zaman boşta kalacaksın, boşuna okuyorsun diyen insanlara kulak asmayın. Çünkü çok saçma. Biz okuduğumuz dönemde öğretmenlerimizden birisi demişti ki hani bu bölümü okuyup işsiz kalıyorsanız problemi kendinizde arayın. Bugün bakıyorum mesela gayet de haklılardı. Bir diğer söyleyebileceğim şey de şu. Gerçekten dersler eğer kendinizi vererek çalışırsanız çok eğlenceli hale geliyor. Benim bölümümdeki öğretmenlerimin hepsi çok iyiydi. Yani bir öğretmeni alıp da ay bu öğretmenim çok kötüydü, bundan hiç memnun değildim diyemem. Çünkü her birinden farklı bir şey öğrendim. Evet, farklı insanlar tanıyorsunuz ve lisede gördüğünüz öğretmenlere hiç ama hiç benzemiyorlar. Bu konuda bir anlaşalım zaten. Üniversite liseden çok daha eğlenceli geçti benim için. Çünkü hem sosyalleşiyorsunuz, hem bireyselleşiyorsunuz, hem de bir konuda uzmanlaşıyorsunuz. Artık hayata atılmak için hazırlanıyorsunuz. Eğer üniversiteye bu gözle bakarsanız gerçekten bir şeyler başarabileceğinize inanıyorum. Eğer bulabilirsem buraya birkaç tane hani derslerde çektiğimiz fotoğraflardan bırakırım. Mesela bizim Shakespeare diye bir dersimiz vardı. Bunu tiyat- İngiliz tiyatrosuna giriş gibi düşünebiliriz belki. Ee, hani Shakespeare dönemiyle alakalı şeyleri öğrendiğimiz bir dersti. Ve bu derste de Shakespeare'in eserlerini inceliyorduk mesela. Bize de Macbeth düşmüştü ve biz de Macbeth'i canlandırmıştık. Hani çok net hatırladığım şeylerden biri bu. Cesur Yeni Dünya için fragman çekmiştik.
Welcome to our brave new world
Frida Kahlo ile alakalı bir skeç yazıp oynamıştık. Doktor Jekyll ve Bay Hyde'ın tuhaf hikayesiyle alakalı yine video çekip hazırlamıştık. Aynı şekilde Çağdaş Tiyatro dersindeydi yanılmıyorsam. Sarah Kane'le alakalı e, video çekmiştim. Hatırlıyorum ya bir sürü. Eğer edebiyattan zevk almayı denerseniz, ki zaten edebiyat çok zevklidir, bu bölüm size çok fazla şey katacaktır. Emin olabilirsiniz.
Hazal, bir tek sen mi mezun oluyorsun bu katta, Allah'ın cezası? Ne yazıyor kafanda?
Nöbetim bitti.
Şimdi benim izlemem nöbet ne, nöbet böyle mi yazılır?
Nöbetim.
<laughs>
Eğer yazdıysanız yazdıklarınızdan hiçbir şekilde pişman olmayın. Eğer benim gibi Erzurum'dan mezun olmayı istiyorsanız hiçbir şekilde aklınızda çekinge olmasın. Çünkü gerçekten bölümüme kefilim. Çok memnundum. Hocalarımdan da çok memnundum. Eğer kimseyle takışmazsanız, gerçekten dersinize odaklanırsanız bu bölüm sizin için de harika bir bölüm olacaktır diye düşünüyorum. Umarım bu çektiğim video genel bir bilgi edinme açısından sizin için de yararlı olmuştur. Olur da benim vesilemle bu bölümü yazıp bu bölüme giderseniz hocalarıma selam söyleyin. Hepsini çok öpüyorum. Hepsini çok seviyorum gerçekten. Eğer içerik hoşunuza gittiyse videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Umarım istediğiniz bölümü okursunuz ve okurken okuduğunuz bölümden hiçbir şekilde pişmanlık duymazsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.